Kardeşim şimdi biz hep oturduk burada konuşuyoruz. AK Parti'yi eleştiriyoruz. Yani veya konuşuyoruz. CHP'yi eleştiriyoruz veya konuşuyoruz. İYİ Parti'yi eleştiriyoruz veya konuşuyoruz. MHP'yi eleştiriyoruz veya konuşuyoruz. Adını sen koy. Kardeşim DEVA nerede? <laughs> DEVA hiç konuşmuyoruz ya. Günlerden beri seçim geliyor. DEVA yok.
Gelecek yok.
Hani ne oldu? Bir dakika oraya geleceğim zaten.
Gelecek de yok.
Ne oldu? Hani DEVA anlatıyorlardı. Mehmet Erdoğan nerede ya? Mehmet Erdoğanlar nerede Mehmet Erdoğanlar abi? Aday olmadım, yok oldu gitti.
Yani Mehmet Erdoğan seçimden sonra zaten küstürdüler, adam bitti.
Siyaset ya bu böyle olmaz ki yani. İkide bir küstü. MHP'de de küstü. Şimdi DEVA'da da küstü. Nasıl olacak? Küstüm. Oynamıyorum. Siyaset böyle bir şey mi? Yani bazı bir dakika öyle kusura öyle
Abi ben olsam ben de küserim abi ya. Ben olsam ben de küserim yani.
Abi araya 10 saniye araya gireyim.
abi öyle.
Ben burada seçim programında Mehmet Erdoğan küstü ve çalışmayacak dediğimde programda Mehmet Erdoğan'dan bir haber gelmişti az önce Raif Ugar'ın verdiği gibi. Hayır öyle bir şey yok demişti. Biraz sahadayım, çalışıyorum.
Ben mi demiştim? Ha, Mehmet Erdoğan.
Hayır programda biri dediğimiz çıktı. Yani genelde bizim bu iddialarımız havada kalıyor ama hakikat bu yani.
Bir dakika. Bir dakika şimdi Mehmet Erdoğan küstüm. Ne küsüyorsun ki sen? Sen şimdi bir dakika MHP'de küstüm, şeyde küstüm, DEVA'da küstüm.
Küsmeyecek de ne yapacaktı adam?
Zeki Toçoğlu 2 dönem yaptı, 3 dönem yapabilirdi lafımı.
MHP'de adamı laf ettiler. Nasıl küstüm, o farklı bir küstüm yani.
Arkadaşım ama bir dakika. Ya bir dakika ama şimdi ya
Sen
Ya nereden nereye geliyorsun abicim ya?
bir dakika ama
seçilmiş yönetimi sen laf ediyorsun, küstüm diyorsun. Ya onunla o aynı mı yani?
tamam bir dakika abi ama böyle mücadele bir şey anlatayım bitireyim bak. Bir yere geleceğim ben. Şimdi Mehmet Erdoğan MHP'de laf ettim, küstüm. Tamam güzel. Hadi siyasete döndüm.
Küsmedi.
Bir dakika anlatayım abi.
Abi o bak aynı şey değil ama yani.
Ama bitiremiyorum ki. Bir bitirirsem sen üzerine koy. Sen şimdi lafın başını alıyorsun, oradan kavga çıkıyor.
Sana devrettim bu hafta.
Bir bitireyim sen devam et.
Bir bitirsin be.
Abi der ki yani abi yok bu yatmadı kafama de.
Formda.
Şimdi görevden Allah lev ettiler, küstüm. Abi MHP kusura bakma da dava partisidir. Bak bir Saadet Partisi'ne böyle derim, bir de MHP'ye derim. Bu iki parti dava partisidir. Sen davayı küsemezsin, kusura bakma. MHP'sin sen. Ama ne oldu? Ben işte küstüm. Tamam küstüm buna. Bir daha söylüyorum. Bak bu ülkede iki tane partiyi her zaman söylerim. Bir Saadet Partisi %0.0.0 alsınlar. Adamlar dava partisi çalışırlar.
İki de MHP değil mi abi?
Saadet, iki MHP. Bunlar dava partisi. Bunlar küsemezsin. Hayır, tamam küstün, kabul ettim. Şimdi DEVA'ya geldin, bir hızla girdin Mehmet Erdoğan, gene küstüm. Aa, bu olmaz ki, bu siyaset bu. Ali İnci küstü mü? Ha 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 ha, en son milletvekili oluyor. Küsmemek gerekiyor. Bu benim görüşüm.
Ben anlayamadık o benzetmeyi.
Tartışılır. Hani ha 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 derken adam milletvekili oldu işte, küsmedi yani, çalıştı yani.
Devam et çalışmaya anlamında.
Şimdi Gelecek Partisi nerede? Yok yani Gelecek Partisi anlatıyorlardı burada işte bir ara şey aldılar.
Tabela Partisi yakıştırması yapılıyor.
Ender Serbest'i aldılar, şöyle oldu. Abi bütün gün televizyonların altılı masa. Bütün gün anlatıyorlar. Yatıracağız, kaldıracağız, alacağız, bitireceğiz, geldik. İşte sana Cumhurbaşkanı danışmanlığı veriyorum, sana yardımcılığı veriyorum. Abi bir seçim oldu yoklar. Neredesiniz abi? Sen şimdi nasıl çıkacaksın ki bu piyasaya? Şimdi konuşuyoruz ya hani CHP Onları bunları konuşuyoruz. Bunlar yok.
Biz konuşamıyoruz artık.
Saadet Partisi nerede? Bak, Dava Partisi'dir.
Konuşuyoruz derken.
Saadet Partisi de yok. Onun yerine kim yükseliyor şu anda?
Yeniden Refah.
Yeniden Refah Partisi. AK Parti'nin oylarına bak. Düşüş var genel tabloda. Nereye gitti bunlar? Bana göre herkes öyle düşünüyor gerçi. Yeniden Refah Partisi'ne gitti. Yani bu partiler hiç yok.